Herkese selam arkadaşlar, ben PLAYDAAY'de Emre Kırcan. Bugün sizlerle Absolute Drift isimli oyunu oynayacağız. Tabii ki Epic Games'in free verdiği oyunlardan biri, bedava verdiği oyunlardan biri. Bakalım nasıl bir şeymiş. O araba yarışı gibi bir şey yapacağız sanırım. Drift yapacağız sürekli. Drift yaparak puan kazanmaya çalışacağımız bir oyun sanırım. Okey, bir Buda çıktı. Koskoca bir Buda arabanın karşısına. Merhaba çocuğum, seni Drift Master yapacağım. Bu bir çeşit karate ustası gibi bir şey yaptırmak istiyor bizi galiba. Japonya'nın en iyi driftçisi sen olacaksın. Hazır mısın? He, hazır mısın? Driftçi olmaya hazır mısın? Evet, başlasın oyunumuz. Bu minnacık oyuncak arabaya benzeyen arabayla drift yapacağız. Şimdi diyor ki tamam, space ve tab. Tab next song şey müzikmiş. Tamam. Oo. <laughs> Hayır. Easy olsun, easy. Easy easy. Tamam tamam. Baksana süremiyorum. İlk driftine hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Başla. Evet, döneceğiz bunun etrafında. Tamam. Vay. He, çarptığında puan gidiyor. Olmadı. Bir daha. Bir daha. Tamam. İyi başlamıştık halbuki ama. Hayır hayır hayır. Devam edelim. Devam edelim. Hayır. Kurtarır buradan. Olmadı. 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 Baştan bir daha. Bir daha. Bir daha. Çok zor. Çok sinir bozucu. Okey. Olmadı, bir daha. İyi ki kolay açmışız ha. Ya! Dümdüz süreceğim lan arabayı.
Süremiyorum ki abi. Yapabiliriz. Yapabiliriz. 29 tane. Aa! Tamam, sakin, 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 sakin. Yapamadıkça daha çok yapamıyorsunuz. Öyle bir şey var. Yani böyle oyunlarda bak başta ne güzel yapmıştık. Ne oldu be? Ya ne oldu ya? Niye ne oluyor yani? Ha, hiç durmayacağız yani. Tamam, sakin, sakin yapacağız. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ya çok iyi gitmiştim. Ya çok iyi gitmiştim. Yapacağım lan. Yapacağım, inat ettim. Yapacağım. Birazcık daha deneyeceğim. Biraz daha deneyeceğim.
Hayır, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, bırakma. Ya bırakma ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videoda ne öğrendik? Benim drift yapamadığımı <laughs> öğrendik. Abi çok zormuş ya. Yani en basit açmamıza rağmen çok zormuş. Böyle bir oyun abi. Küçük bir arabanız var. Oyuncak arabalar var yani bu 3-5 liraya pazarlarda satan. Ona benzer bir arabanız var. Sağda solda kaydırarak, drift yaparak oynuyorsunuz. Drift yapmayı sevenler, böyle bir hobisi, drift yapma hobisi diye bir şey olur mu bilmiyorum ama. Böyle bir hevesi olanlar varsa drift geek'i. <laughs> Bir ara öyle bir gruptaydım. Her şeyin geek'i vardı. Poşet toplama geek'i falan vardı. <laughs> Neyse. Bu tarz hevesler olanlar varsa arkadaşlar oyunumuz böyle bir oyun. Efendim oynayıp test edip deneyebilirsiniz. Ama önermem çünkü çok sinirlerim bozuldu şu an oyun oynarken. Bir türlü beceremedim. Belki de ben yeteneksizim. Siz daha yeteneklisinizdir. Efendim iyi şeyler yaparsınız. Efendim hayatınızdan PlayDAAY'ı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen efendim. Bay bay.